Taze.
Yani iki bin on bire çok takılıyorsunuz ama Selahattin abi bence doksan beş doksan altı büyük travma.
doksan beş doksan altıda şike yoktu ki. Travma
Hayır şey
Abi Beşiktaş'tan Beşiktaş'tan
mırama geldi, adamlar yendi seni, gitti yani.
o, mesela o
bahsedeceğiz dedik. Nevzat Dindar,
Evet.
o o
Abubakar'dan bahsedeceğiz, Ghezzal'dan bahsedeceğiz.
Ghezzal, Ghezzal'ciyim ben, evet.
Ghezzal'la alakalı tam bir bilgi verecektim.
Lukic olabilir. Ben bir bakayım o penaltıya kaçırana bir bakayım.
Tamam, sen ona bak, biz aramızda <laughs> konuşuruz. Ghezzal'la alakalı önemli bir bilgi var. Ondan bahsedeceğimi tam söylerken başka konulara birazcık dalmış olduk. Rachid Ghezzal dün sakatlık geçirdi. Oyundan alındı ama ilk gelen bilgi durumunun çok ciddi olmadığı doğrultusunda. Yine de tedbir amaçlı Cezayir'in sıradaki maçında oynamayacağına dair de bazı haberler var. İlk bilgi durumunun çok ciddi olmadığı doğrultusunda ama tabii ki ilerleyen saatlerde konu daha da netleşirse bununla alakalı konuşuruz.
Golünü de attı galiba.
Bir gol bir asisti var diye biliyorum.
Evet. Yani Beşiktaş'ta Ghezzal'a ilaç olmuş.
İki golde, iki golde Slimani'den geldi Zambia ile üç üç beraberlikle biten mücadelede. Ghezzal gerçekten önemli bir oyuncu. Siyah beyazlı kulüp için çok değerli bir isim.
Ya bir de bir de şey, onu kim alıp getirdiyse, işte diyoruz ya, Türkiye'ye kim getirdiyse onu, hani bizim her hafta izleme şansı bize kim doğurduysa, o şansı yarattıysa teşekkür ederiz ona. Çünkü böyle oyuncuları izlediğin zaman bir oyundan bir, bir fark yarattığını görüyorsun. Zevk alıyorsun yani. Yoksa al sağa ver sola, fizik gücünü kullan, al en yakın arkadaşına ver, o da en, yandakine versin. yüzde seksen topla oynama yüzdesiyle çık ekranların karşısına, işte yüzde seksenle oynadık de bize vaat ettiğinle Başakşehir Antalya mesela.
Dukic bu arada.
Ya Dukic miymiş ha?
Miroslav Dukic. doksan üç doksan dört.
Ghezzal'ın e, transferi herhalde biraz zor. Değil mi? Kiralık geldi Ghezzal'la Roz, Rozi'ye.
Evet.
Beşiktaş eğer onları takıma kazandıracak, yani tapusuyla alabilecek bir kaynak yaratabilirse Beşiktaş önümüzdeki yıllarda da e, bu unvanı kimseye vermez. Çünkü belki Trabzon Abdullah Avcı ile toparlar, Fatih Hoca devam ederse belki e, yeni bir e, heyecan yaratabilir, yani yeni bir oyuncu grubuyla. Ama Beşiktaş şu an fitili yaktı ve ben daha bunun işte daha çok fitili sonuna kadar açıklarını düşünmüyorum. Daha bunun birkaç yılı var gibi geliyor bana ama Ghezzal ve Rozier gibi oyuncuları tutacaksın.
Hı hı.
Bir de tabii yine Beşiktaş'ın kadrosu rakiplerine göre biraz daha düşük. Yani alternatifi az. Ee, birkaç tane oyuncu transferiyle, Sergen aklıyla ve Çebi bitiriciliğiyle Beşiktaş'ın e, önümüzdeki birkaç yıl hep ilk işin içinde olacağını düşünüyorum. İlle de hep şampiyon olacak demem ama Sergen varsa ve bu bu yönetim aklı Sergen'in önünü açma iradesinde ısrarlı olursa ben Beşiktaş'ın bir iki Ghezzal daha bulabileceğine inanıyorum çünkü. Çünkü Rozier ve Ghezzal, Ghezzal kimin aklında vardı? Hiçbirimizin aklında yoktu. Bir anda geldiler ve ligin en iyi oyuncuları oldular. En iyi oyunculardan biri oldu.
Ben Rozier'i tanımıyordum açık söylemek gerekirse.
Evet yani.
Yani Ghezzal çok iyi tanıdığımız bir oyuncuydu ama Rozier'i tanımıyordum yani.
Ben onu da tanımıyordum, itiraf edeyim. Ben öyle çok oyuncu oyuncu tanımam. Sahaya çıkan adamlara bakıyoruz, konuşuyoruz işte.
<laughs> Nevzat Dindar, kısa bir yorum rica edeceğim. Aboubakar ve Ghezzal'ın performansıyla alakalı. Sonrasında Trabzonspor'dan bir haber paylaşacağım.
Hem siyahla beyaz gibi bir sezon. Yani sezon başlangıcı eleniş, Ligin ilk yarısı ilk haftalarda alınan şok, ağır ağır yenilgiler.
Belki de hayırlı oldu elenmeleri.
Ee, ama bugün gelinen tablo Beşiktaş hakikaten de üst seviyede. Gelecek sezon bu çizgi e, açıkçası biraz Sergen Hoca'nın istediği e, transferlerin yapılması da gerekiyor. Yani Beşiktaş'ın eksikleri var. Bir takım yüzde yüzünü vermeye çalışan bir takım görüyorum. Ee, bir Aboubakar e, takım için çok çok önemli. Yani Aboubakar çıktığı vakit, bir problem yaşadığı vakit Beşiktaş'ın neler yaşayacağını, nelerle karşılaşabileceğini çok e, hani e, olumlu olmayacaktır. Yani en azından büyük sıkıntılar da olacaktır. Tabii orada Cenk Tosun en azından bir alternatif olarak devre arasına geldi. E, Ghezzal da bence e, keyif veren oyunculardan bir tanesi. Ben izlemekten büyük keyif aldım.
Kesin bende.
E, bu ligde ters ayaklı e, yani mevkisel olarak e, ki genelde Robben şey yapılır. Bayern'den Ribery solda, sağda Robben. E, Sergen Hoca da doğru kullanıyor, iyi kullanıyor. Yani maksimum verim alıyor. Bu biraz da oyuncu performansından ziyade bence hocanın onlardan aldığı performans.
Ben bir haberden kısaca bahsedeyim. Habere göz atmaya belki çok gerek yok. Ee, özetini ben yapmış olayım. Sonrasında Selahattin Kınalı'ya döneceğim. Trabzonspor'un sezon başındaki e, önemli transferlerinden biri olarak görülen Anders Trondsen geçirdiği sakatlık sebebiyle formasından uzak kalmıştı. Uzun bir aranın ardından da dönmesini bekliyoruz. Kayserispor mücadelesinde e, kadroda yer alma ihtimali var. En azından belki bir sonraki maçta da bu gerçekleşebilir. Oyuncu neler katabilir? Yeni bir transfer etkisi yaratabilir mi?
Trondsen sol ayaklı bir oyuncu ve fizik gücü iyi ama biraz ağır bir oyuncu. Ee, bilinenin aksine sol bek oynama geleneği de var. Geçmişinde var, sol bek de oynamış ama Trabzonspor gibi yani şampiyonluk kovalayan her iç saha ve dış saha bütün maçlarda üç puan kovalayan takımların kenar oyuncularının çok daha pırpır ve seri olmasını gerektiğini düşünüyorum. Ee, o anlamda hani belki bazı taraftarlar Trondsen'den bir sol bek Trabzon'un bir sıkıntısı olduğu için orada. E, emin olun şu anki Marlon'un e, çabukluğuyla Trondsen'den daha çok katkı sağlıyor. O da yeterli bir sol bek değil ama Trondsen'i Trabzonspor sol kenarda, orta sahada, belki bazen ön libero'da kullanacaktır. E, ben beklendiği kadar büyük bir etki yaratacağı fikrinde değilim. Hatta ideal Trabzonspor on birinde orta sahada yer bulmakta da zorlanacağını düşünüyorum ama kenarda iyi bir alternatif olarak duracaktır.
Hı hı. Rotasyon için.
Şampiyonluk takımlarının zaten kenardaki adamlarının o ilk on bir oyuncularını gerçekten zorlayan oyuncular olması lazım. Yani sahadaki adam alan ben kötü oynarsam hoca beni dışarı alır dedirtecek adamlar lazım. Trondsen onlardan biri olur. Zaman zaman on birde oynar ama işte Bakasetas, e, Berat, Abdülkadir Parmak ya da Flavio üçlüsünden herhangi birini e, kulübeye çekebileceğini düşünmüyorum. Bunu sadece bu yıl için söylemiyorum. Önümüzdeki yıllar içinde. Yani bir Trondsen profili var. Oyuncu kıymeti, değeri, ederi var. Bir de işte Parmak var, Bakasetas var. Onlarla karşılaştırıldığında Trabzonspor gibi öne oynamak zorunda olan takımlar için çok iyi bir e, ilk on bir oyuncusu olacağını düşünmüyorum Trondsen'in.
Ne dersin Nevzat Dindar?
Ben açıkçası heyecanlanmıştım. Yani Norveç'te oyuncu olunca, referans Sörloth olunca e, biraz hani ister istemez e, onunla ilgili pozitif
Kankası.
Hazırlık maçlarındaki performansı da bence gayet iyiydi bu arada.
düşünüyorsunuz. Evet.
Çok, futbolu çok biliyor belli yani.
Evet.
E,
Ya Novak'ın biraz daha hızlı, hızlandırılmış hali. Fakat yine mesela sol beke koyacaksan yine yetmez.
yok sol bek değil. Bence orta alanda e, Trondsen bir e, katkı verecektir. Yani ben onu hani tabii fiziksel durumu çok şey ama bir Becker Flavio gibi düşük profilli bir Trabzonspor formasını yani giymesi çok kolay olmayacak oyunculardan.
Mutlaka verecektir. Baker gidiyor zaten. Baker
Trondsen e, Trabzon'a uyum sağlayabilecek, yani o şehre uyum sağlayabilecek bir görüntüsü ve yaşantısı olduğunu da e, düşünüyorum.
ya Baker'la kıyaslamak Trondsen'e büyük haksızlık, o ayrı.
E, evet. Ben açıkçası olumlu düşünüyorum. Yani en azından gelecek sezona dair e, Abdullah Hoca e, bir fikir edinmeye çalışacaktır, denemeler yapacaktır. Çünkü e, Abdullah Hoca e, belli ki kalacak. En azından hani Fenerbahçe'de söyleyemediğimiz şeyi Trabzon'da çok rahat söyleyebiliyoruz. Trabzonspor gelecek sezon şimdikinden çok çok iyi olacağını biliyoruz. E, o denemelerden biri de en azından orta sahada Trondsen'i bir görmektir.
Çok iyi bir alternatif olarak kalacaktır zaten. Bir de e, şehirle olan ilişkisinin iyi olduğuna dair e, bilgiler de
E, şey,